Ferruh kıpırdanıp durma, beni de geriyorsun.
Ya bizi gözden çıkardılarsa? Tuzak olmasın. Geldik oturuyoruz burada kek gibi.
Vuracak olsalar her yerde vururlar, merak etme.
Çok rahatladım, sağ ol.
Hoş geldiniz Artem'im. Korktun mu? Aferin, kork. Bizden korkmak şart. Aa, kahve mi içiyorsun sadece çocuklar? Oğlum, üç sütlaç getir. Hadi. Buranın sütlacı muazzam. <laughs> İnanılmaz bir tadı var ya bu sütlacın. <laughs> Ay. Evet, ne diyorduk? Ha, ee, siz şimdi bizden bir zaman önce bir yardım aldınız. Ama biz henüz karşılığını alamadık.
Şimdi Esen Hanım, e, arkadaşlar size iletmiştir tabii ki. Ama biz sizinle başta konuştuğumuzda da hani net tarih olarak aslında...
Yorulma Burak'cığım, ben anladım. Sütlaçlar nerede? Getir. Bana bak, senin betin benzin atmış gibi şeker mi var sende? Allah korusun, ye. Yiyin öyle konuşalım. Tamam. Şekeri çok fazla bunun ya.
Şef değiştirmişler yeni.
Oğlum, sütlacı al. Şefi al. Müdürü de al. Hadi.
Emredersiniz efendim.
Hadi. Ee, siz şimdi iki ay önce bir ihale almak istediniz, doğru muyum?
Doğru.
Doğru.
E, biz de şirketlerin o ihaleden çekilmesini sağladık, doğru muyum?
Doğru.
Doğru.
Gençler, biz hayır kurumu muyuz? Otel işiniz işliyor mu? İşliyor. Otel tamam. Tezgahınız tıkır tıkır çalışıyor mu? Çalışıyor. Beyler, biz yaptığımız işin karşılığını alırız. Bizim paramız o tezgahtan tıkırdaya tıkırdaya geçecek. Tertemiz olacak. Anlaşılmayan bir şey var mı? Ha?
Bizim kara para mı yani aklamamızı istiyorsunuz?
Ay, ay Allah'ım. Çocuklar, kapımızı çalarken akla karayı ayırt edebiliyordunuz herhalde. Ne oldu? İşiniz tamam olunca mı battı akla kara? Anlamadım. Ha?
<clears throat> ee, peki bizim bu konuyu görüşebileceğimiz bir üst merci var mıdır?
Ya var tabii ki ya, olmaz mı? Şimdi e, buradan çıkıyorsunuz, dümdüz yürüyorsunuz. Sağda cami, caminin yanında gasilhane. Tamam. İşte benden sonraki bir üst merci orası. Anlatabildim herhalde ben.
Çok net oldu.
Alacağımızı aldık mı?
Aldık efendim.
Heh. Kendinize iyi bakın. Sütlacını bitir ve o şekerine baktır. Allah korusun. Evet.
Elimizdeki bütün işlerin bütçeleri burada mı Ferruh?
Hepsi orada. Ama biraz çabuk bak. Dosyaları kendi kişisel bilgisayarıma indirdiğim anlaşılırsa başım derde girer.
Esen Hanım'ın paralarını aklayamazsak başımız işte o zaman derde girecek.
E kadın dedi ya, otel tadilatının faturalarını ekleriz işte.
O faturalar üzerinde ne kadar kontrolümüz olacağını biliyor muyuz Ferruh?
Doğru. Patron sen olsaydın kolaydı. Ah Ekrem Bey ah. Şu üç günlük dünyada bir yarım günün kalmış. Git gez değil mi? Yok, illa hırs yapacak. Bak ne oldu? Oğlunu da bitirdim, beni de bitirdin. Egoist işte. Baba olsa sevilmez. Ay öyle demek istemedim. Ben de birazcık şey oldu değil mi? Pardon.
Selin'in elindeki evin tadilatının faturalarını şişirebilir miyiz?
Yok, onun bütçesi az.
Çocuk odası yapıyoruz, vitrin yok, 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 yok. Bize daha büyük bütçeli bir iş lazım. Daha büyük bütçeli bir iş.
E, kontrol edemeyecekleri bir tadilat gibi mi?
Evet. Ava'daki yazlık olur mu? Uzun zamandır oraya kimse gitmiyor. Orayı tadilat yapıyor gibi gösterebilir miyiz?
Proje dosyası lazım.
Ben çizerim. Arkadaşımın işi deriz. Bütün her şeyle de ben ilgilenirim.
Ha. Olur mu? Olur.
Tamam, o zaman buradan başlıyoruz. Yalnız kimseye bir şey söyleme. Bak bakalım oradaki faturaları ne kadar şişirebiliyoruz. Da, Ferruh sen ne yapıyorsun?
Ya elimde bilgisayarla mı gireyim? Sen dedin işimizde köstebek var dedin. Temkinli olmamız lazım.
Bir de fotoğraf meselesi var. Neyse ona da bakacağız artık. Biz şimdilik daha fazla dikkat çekmeyelim.
Ölmezsek hapis. Ki ikisi de çok farklı şeyler değil benim için.
Dramatik yapma Ferruh. Hadi yürü. Hadi.